Sosyal medya sayesinde dünyanın çeşitli şehirlerinde gerçekleşen olayları anında izleyebiliyoruz. Sosyal medyanın en güzel yanı da son derece şeffaf olması. Fort Lauderdale karakolundaki polis memuru Franklin Fawkes'un şiddet ve hırsızlık suçu işleyen Jimol Routledge'in tutuklanma işlemlerini yaparken başından geçenleri gösteren bir video yayınlandı. İşlemleri yaparken Franklin aniden yere yığıldı. Bunun üzerine de Jimol ayağıyla kapıya vurarak yardım istedi. Bunu duyan diğer polis memurları da Franklin'in yardımına yetişti ve onun hayatını kurtardı. Doktorların anlattığına göre Jimol'ün yaptıkları ve diğer polis memurlarının doğru müdahalesi Franklin'in hayatta kalmasında büyük rol oynamış. 17 yaşındaki genç bir suçlu kendisini kelepçeleyen polis memurun hayatını kurtardı ve bir suçluyken bir anda kahraman oldu. Jimol Routledge tutuklanma işlemleri yapıldığı sırada oturuyordu ve bir anda Franklin Fawkes kalp krizi geçirmeye başladı. Komiser Ted Bannon bu durumu gördü ve memur Robert Norwise ve Ramon Ketchmark'in de yardımıyla acil sağlık ekibi gelene kadar Franklin'e kalp masajı yaptı. Dedektif Tiana Grenlard, ABC News'e yaptığı açıklamada memur Franklin Fawkes'un şu anda yoğun bakımda olduğunu ama ay sonuna kadar eski haline geri döneceğini söyledi ve bu memur işine sağ salim döneceği için oldukça mutluyuz diye ekledi. Ayrıca Franklin'e yardım eden diğer memurların hem ayın memuru ilan edileceğini hem de onlarla birlikte Jimol Routledge'in de bir madalyayla ödüllendirileceğini belirtti. Tiana ayrıca Jimol'un bu davranışının gençler üzerinde olumlu bir etkisi olabileceğini ve gençlerin polislere karşı daha iyi davranmasını sağlayabileceklerini belirtti. Jimol, Franklin'in durumunu fark edince hemen kapıya vurarak diğer memurları çağırdı ve diğer memurlar girip Franklin'e kalp masajı yaparken yana çekildi. Franklin'in bilinci yarı açıktı ve göğsünü tutuyordu. Bu resimde de görünen ve geçen Eylül'de tutuklanan Jimol Routledge, memur Franklin Fawkes'u kurtardığı için Fort Lauderdale Karakolu tarafından ödüllendirildi. 17 yaşındaki gencin hızlı davranması sayesinde Franklin bugün hala hayatta. Böyle insanlara ihtiyacımız var. Adamın yaptığı kahramanca hareketi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.